Selam arkadaşlar. Şimdi kaç oluyor?
3.
Üçüncü deneyimize devam edeceğiz. Şimdi bu deneyde alır.
Bunu ben anlatayım mı? Şimdi yine biz izledik. İşte şişeye böyle suyu dolduruyorsunuz. Sonra peçeteyi ıslatarak şişenin kapağını kapatıyorsunuz. Şişeyi ters çevirdiğinizde su dökülmüyor.
Tek su gelmiyor.
Şimdi bir tane böyle, şimdi şunu yedek kullanalım.
Evet.
Şimdi bir tane böyle bir şişemiz var. Bir tane böyle bir şişemiz var. Şimdi ikisini de ben suyu dolduracağım sonuna kadar.
Bu dolu zaten. Tamam.
Tamam, bunu da ekleyelim.
Bu azıcık daha. Tam ağzına kadar da.
Tamam.
Tamam, şimdi birini sen birini ben.
Evet, şimdi birer tane peçete alıyoruz.
Başlayalım.
Önce sen yap.
Tamam arkadaşlar, şimdi
Peçeteyi ıslatarak yavaşça.
sen yardım edersen.
Tamam.
Ay dur. Şuradan kopartalım. Tamam.
Şimdi peçeteyi. Şimdi hadi bakalım.
Oh my god. Arkadaşlar işe yaradı.
Dökülmedi.
Dökülmüyor.
Küçük küçük şeyleri deneyelim. Merak ettim olacak mı diye. Peçeteyi yine ıslatıyoruz. Yalnız burada su galiba eksilmiş.
Buharlaşmıştır.
Peçetemiz ıslandı.
Şimdi ısınınca koparttık. Deneyelim bakalım. Seninki daha kolay koptu yalnız.
<laughs> Benimki biraz daha küçük olduğu için.
Evet.
Şimdi bunu bir daha deneyelim bunu. Bu akar mı acaba?
Olur. Bakalım. Hayır.
Vay be. Görüyorsunuz değil mi? Yani başka hiçbir şey yok.
Hiçbir su yok. Hani hile mile yok.
Hala duruyor. Yani bu burada duruyor. Şimdi sıra bunda. Evet Eylül. Dener misin? Aynen. <laughs>
Aynı arkadaşlar. Dökülmüyor.
Şimdi bu sular niye dökülmüyor?
Bence bunu kapattığımızda içinde hiç hava kalmadığı için.
Değil mi? Ya çünkü suyu,
Hava onları hapsediyor ve onlar dökülmüyor.
ağzına kadar dolu.
Evet.
Yani aslında bir kapak yok. Sadece peçete var. Peçete de zaten ıslandı. Islak. Ama
Her an yırtılabilir ama evet.
dökülmüyor. Böyle yapıyoruz. Hatta böyle yapıyoruz.
Şey biliyor musun?
Şu anda.
Başka bir videoda da şişeden şişeye boncuk geçirme diye bir deney var.
Başka bir deneyde onu yaparız.
Onu başka bir videoda onu deneriz.
Gördüğünüz gibi yani burada peçeteden başka hiçbir şey yok. Hatta şöyle peçeteyi kaldırıyoruz. Kaldırdık peçeteyi. Ve
Dökülüyor.
gördüğünüz gibi
Dökülüyor.
su olduğu gibi iniyor.
Ama bu dökülmüyor.
Ama
Şimdi arkadaşlar şöyle azıcık açsak diyorum. Ondan gelir.
bilemedim.
Açtım ama gelmiyor.
<laughs> Evet, biraz açık aslında. Bu sefer kesin gelir.
Şöyle açalım bu sefer.
Evet. Hoppa, gitti. <laughs>
Bu sefer gitti. <laughs>
Bak aynı şey dökülmüyor gördüğünüz gibi.
Çünkü burada kapak gibi bir şey.
Şimdi bak biraz kaldırsak böyle dökülür mü?
Hayır.
Bak şu an aslında şu an şişede şişe havada. Hop. Hop.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere suyun içinde su... Herkes bunu bilir. İnsanlar okurken fen bilimlerinin dersinde bile öğrenir.
Evet.
Bir şeyi suyun içinde hava yoktur. Gördüğünüz üzere hava yok. Suyun içinde hava olmadığı için şu an biraz havada ama hava olduğu zamanlar dökülüyor.
Dökülmüyor.
Yani bu deney cidden çok şaşırtıcı bir deneydi.
Şimdi bir sonraki deneyde bu suyun içindeki yani su ve hava ile ilgili bir olayımız daha var. Ne yapacağız?
Evet. Alüminyum folyo üzeri tablo.
Yok.
Tablo.
O su daha sonra su şişesinden.
Ha. Aa, evet. Su şişesinden musluk yapacağız arkadaşlar.
Evet. Şimdi onu deneyeceğiz. Biraz sonra görüşmek üzere.
Çok şaşıracaksınız.
Biz hemen geliyoruz. Tamam.
Pet şişemizi alalım. Eşyalarımızı alalım. Geliyoruz.
Bay bay.
Bay bay.